Bir de kültürel milliyetçilik var. Aslında bu kültürel milliyetçilik, yani sivil milliyetçilikten kültürel milliyetçiliğe geçişi isteyen bir yapıda Amerika'da.
Hı hı.
Şimdi Amerika'nın da e, biliyorsunuz özellikle emperyal güç olma durumunda çok ciddi bir kültür emperyalizmini kullandığını görüyoruz ve gerçekten özellikle filmografi üzerinden çok ciddi manada ülkesine bir milliyetçilik empoze ettiğini görüyoruz. Kültürel bir milliyetçilik meydana getirmeye çalışıyor. Bir inşa, inşa süreci var burada. Dolayısıyla aslında yani bir, bir ülkenin kurtarıcısı kültürel milliyetçilik bana kalırsa. Bu benim tabii ki şahsi görüşüm. E niye? Çünkü diğer taraf gibi tamamen hani şey yapalım, herkes kafasına göre yaşasın tabiri caizse.
Hı hı.
Herkes bir bireydir. Tamamen liberal değerler üzerine oturtalım kısmı her zaman çalışmayabiliyor.
Hı hı.
Etnik milliyetçide de çok her şeyimiz bir olsun. Yani biraz daha seçici bir şey var.